Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız bizler de Allah'a çok şükür iyiyiz canlarım. Bugün akşama <clears throat> şöyle tavuk sote yapıyorum arkadaşlar. Biber güzelce kavruldu canlar. Şöyle göğsümüzü de dökelim. Yıkadım tertemiz. Doğradım küçük küçük. Biraz da etiyle kavrulsun. Ondan sonra domatesini dökeceğim. Salçasını, biberini, tuzunu atıp çok az da su katacağım arkadaşlar. Akşama
Akşama
menümüz hazır. Ne?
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 İyi.
Bunun domatesini buraya katınca arkadaşlar şu yanına alayım. Püsküvili pasta yapacağım. Şöyle 2 adet puding, 1 litre süt aldım. Şöyle hazır olsun. Bir pakette püsküvit aldım. Duran şu püsküvitleri bir şeyin içine boşalt anne. Şunu atmadın mı? Ne kadar açtın öyle?
Yok yok, birden çektim.
Fırttırdın iyi. Şöyle bir pakette püsküvit aldım arkadaşlar. Şahin isteyip duruyordu bayağı 4-5 gündür.
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden cumartesi.
Ondan istiyor o zaman.
Bayağıdır istiyor ama ta arkadaşının düğünü başlamadan istemeye başladıydı.
Demişim düğünde.
He. Onu da arkadaşlar kemik vardı. Dünden pişirdiydim. Onun da altını açtım. Kızdı. Kapattım. Bunu bir kenara alayım ben. Duran sen çöp poşetlerini daha nereden herhalde sabah olur gibime geliyor.
Dur anne, bir siyaset çöpü toplamam zaten. Bu ne biçim çöp poşeti kız?
O çöp poşeti değil o. O dolap poşeti. Çöp poşetiyle dolap poşetini karıştırdın mı? Dur bakayım bir.
İkisi de aynı boyut ya.
Şuradan bir de maviden bir. Al şunu. Onu küçüğe koy.
Biliyorum.
Bunu da büyüğe kapat. Ben de yemeğimizle ilgileneyim. Birazdan abim de gelir. Yemeğimizi yiyip Çarşıya gitti.
O nereye gitti?
Bunu da şurada küçük şeyde yapa duruyorum arkadaşlar. Bir yandan da püsküvütümüzü önce bir sütümüzü boşaltalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Benim çocuklarımın vazgeçilmez pastası.
Puding.
Kalanı da Duran tabağında kaldım arkadaşlar. Püsküvit değil de kakao. Onu da kaşığıyla sıyırır. Biraz içine su çekeyim.
Bunu canım istemiyor.
Yedin de ondan.
Yani yedim ya.
Yani canın isteyecek.
Kesti.
O neydi yediğin?
Puding. Yok. O da puding. Bir de ben ne yedim?
Çocuk gibi de yedi arkadaşlar. Vallahi. Benim bu oğlan boğazına pek düşkün.
Abi. Yok, canım çektiydi. Aldım.
Şu çişmemizin başında bir şey çoğu çek çekinen çek.
Çektim yalnız.
Şu fırçaya var ya, fırça gibi var ya.
Tamam çektim.
O zaman silmemişsin.
Nereye, şuraya mı diyor? Kafayı mı?
Komple. Şeyin, domatesin içine kakao dökerek de ondan sonra yemeğimiz kakaolu kakaolu kokar.
Bağımdan yaptım ondan sonra.
Aynen. Ondan sonra Ramazan da diyecek bunun içinde kokan kakao neydi?
Kokudan bile tatlı tatlı yer.
<laughs>
Heh.
Duran şunları bir dışarıya at annem ha. Yavaş.
Bilerek mi yapıyorum? Anne.
Olsun, dikkatli kapat.
Anne. Tüh. Geldi. Ama benim süt dolapta değil. Orada ne etmedim. Böyle bir şey içeceğim.
Bir de geceleyin süt iç.
İçiyorum zaten.
Büyüyeceksin mi?
Ne?
İyi lan valla aferin. Şu püsküvü boşalt.
Az daha çocuk kaldım iyice.
Çocuk kaldı. Onu bir şeyin içine boşalt oğlum.
Nereye boşaltayım?
Sen bana şuna bir önce bir sıcak su doldur da. Yemeğimize. Kaynar su doldur.
Sıcak suyu nerede? Şeyde, şurada.
Enerjimizden. Etimiz de biraz pişti arkadaşlar. Salçasını biberini atayım. Tuzunu da atayım. Biz kemik yemezdik. Kemik yemeyince de kendimize ayrı yemek yapmak zorundayız. Sıcak suyu getir.
İyice abo taş. Taş gibi var.
Şu kadar yeter mi?
Getir de ben onu ayarlarım. Sen şey etme orada. Koy koy. Yeter o fazla çok bile o.
Şunu nereye boşaltayım şunu?
Şuradan bir şey al. Hı. Dıştan daha
Sıcak.
<laughs> Masanın üstünde seri seri boşalt. Şöyle domatesimizi de ilave edelim değerli takipçilerim. Hı. Oradan sen şu yana çekileceksin.
Neden mi?
Çekil şu yanına masanın üstüne. Orada kocaman masa var, geliyor burada burnumun dibinde yapmaya çalışıyor.
Tamam.
Yemek yapıyorum.
Hepsini mi boşaltayım?
3 tanesini boşalt be. Hı?
Hepsi dursun yani.
Hı?
Hepsi dursun diye.
Dalga mı geçiyor?
Yo. Dalga denizde olur.
Doğru diyorsun, dalga denizde olur.
Denizde.
Fazla da sulu olmasın arkadaşlar. Suyun içinde gene ağrıyor ondan sonra da. <coughs> Şuradaki kapağı ne yaptın ya?
Evet.
Dünyamız burada güzel yani bitsin. Aslında yemeğimiz şurada kendi başına bitsin arkadaşlar. Biz pudingimizi şurada carıcanız yapalım.
Şuna baksana, iki tane yine doldu bu.
Tamam, kırma da. Gel sen şunu karıştır da ben bir şey getireyim. Kara borcamımızı. Onunla yapsan yeter. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Telef oluyor, yemiyorlar çok oldu mu? Gel bakayım oğlum, sen şunu karıştır.
Bir dakika şunu bir boşaltayım biraz. Bari. Bir.
<laughs> Böyle aceleci
Tamam. Bu niye karıştıracak bunu?
Bana tutmasın. Depoya da yanıyordur. Fazla da çirpme hele, cımkırtma. Öyle yapma ama.
Çok hızlı karıştırıyor. Kaçıracağın mı? Bak hele, borcam burada da nerede arayıp geliyor?
Bir daha geliyor.
Hiç tarif bile edemezsin.
Anne.
Efendim.
Şunu tut. Ben bir yere gideceğim. Şimdi burada söylemeyin.
Tamam anne. Nasıl doğurdun da iyice. Benim bu elim, ayağım vallahi arkadaşlar her işime yardımcı olur. Her şeyime koşar. Bak demin ya BİM'e gidecek. Kalk oğlum BİM'e gidelim dedim. Hemen Canet kalktı benimle BİM'e gitti. BİM'den geldi. Şunu şunu yap dedim mi hemen yapar. Benim vallahi gerçekten arkadaşlar bu benim elim ayağım. Allah razı olsun. Her işime koşar. Büyüyünce de inşallah böyle devam eder. Tabii ki çalışmadığı sürece evde destekçi oluyor. Çalıştıkları sürece de hani ben iş beklemiyorum arkadaşlar. Zaten inşaatta yorulup geliyorlar. Bir de gelip de burada bana destek olmalarını istemem zaten. Neyse canlar, bu pudingimiz olsun. Olduktan sonra bisküvimizi yaparken görüşürüz. Akşam ezanı da okunuyor arkadaşlar bu arada. Pudingimizi de şöyle görüyorsunuz. Akışkanlığını. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Ben önceden var ya canlar, bunun soğumasını bekliyordum. Soğuduktan sonra yapardım. Onu da birinde gördüm. Püsküvi dedi o dedi yumuşadır, sıcak sıcak yaparım ben de dedi. Ondan bu yana ben de böyle sıcak sıcak yapıyorum. Kaşık da destekçim. Duran püsküviyi açtı. Odaya kaçtı. Gerçi daha ne yapacak da. Geri kalanı da ben de canlar şöyle koymuş olduğum gibi.
Bazen de parmağıma neyim batıyor, kusura bakmayın. Bu tam yetiyor arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Bu da Şahin'le Duran'a fazla fazla yetiyor. Şimdi ben pek yemem. Şahin'le Duran bir de yanına kola. Oo, mis gibi gider. Yemeğimiz de şöyle fohur fohur kaynıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Birazdan toplanır gelirler arkadaşlar. Şahin'le Ramazan. Duran'la biz evdeyiz zaten. Hiçbir yere gitmezdik. Duran da hiçbir yere gitmez. Ne şeye gider çarşıya, ne kahveye gider. İyice sıkılırsa akşamleyin abisiyle gider. Onu da ben salarım, bağırırım da. Sen evde ne yapıyorsun böyle? Bir çık dışarıya da bir gözün gönlün açılsın diye. Bak daha hiç dün akşam girdi, daha hiç dışarıya çıkmadı. Dün bizimle bağa gitti, geldi duşunu aldı. Çarşıya gitti, o gidiş, giriş daha bir yere gitmedi ablalara. Evde benimle böyle yapılacak iş varsa yapar. Yenilecek bir şey varsa yer, içer, keyfine bakar odasında. Fazla gezdirme olmaz. En iyisi evde durması. Aklım onda kalacağına evde gözümün önünde kalsın, ondan iyi. Şahin yine büyük canlar. Duran küçük. Ne olur ne olmaz. Ablalar Şahin'in ayın 22'sinde sınavı var. Dua edin de sınavı geçsin. Gerçekten dua yer gök duayla. Allah yardımcısı olsun inşallah tüm sınava girenlerin ehliyet için. Ehliyetten sınava girecek arkadaşlar, yazılı sınava. İnşallah Rabbim yar ve yardımcısı olur, kazanır. Çok istiyorum Şahin'in sınavdan kazanıp ehliyetini almasını. Şimdi elimiz, ayağımız, her şeyimiz arkadaşlar. Mesela o olmadı mı biz bir kendimizi hiç gibi hissediyor. Bize her şeye o getiriyor, götürüyor. Ramazan araba kullanmasını bilmiyor. Daha öğretmiyor Şahin. Ben askere gidene de öğretmem, daha zamanım var diyor babasına. Şimdi işe gidecekler, gelecekler. Allah korusun yolda, yolakta trafik döndürür, ceza yazar. İnşallah bu sefer kazanır. Bu üçüncü hakkı arkadaşlar. İki sefer kaybetti.
Duran. Geri geldi ya. Bunu da şuradan dipten başlayalım arkadaşlar. Boşluk kalmasın. Çayın geldi. İki gözümün çiçeği. Evimin direği. Fazla açmışsın. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bisküvimiz de olmak üzere. Niye erken geldin bugün?
Ne bileyim. Düdüklü diye ne?
Düdüklü diye kemik. Siz kemik yemiyorsunuz diye bize kendimize de şey yaptık.
Ne?
Dolapta göğüs vardı. Domatesle biberini sote.
Bağımızda.
At getirmeye gittiydi.
Atı nereye bağlamışlar?
Atı getirdi mi ki çarşıya mı gitti bilmiyorum. Herhalde çarşıya gitti.
Ne zaman gitti de getirmeye?
2 saatte oldu.
Getirmiştir yani.
Herhalde.
2 saatte şeyden geliyor değil, Aksaray'dan. Atını
Ve amcasının oğlunun yanına neye mi uğradı diye.
Olabilir.
İyi terlikler gelmiş BİM'e de Şahin 100 milyon lira.
Anladın mı?
Siyahı yoktu ki, hep şeydi. Başka renk. Pembe. Yeşil. Evet arkadaşlar, bu son bölüm. Püsküdünden sıyıracaksınız mı tabanını? Koyun biraz.
Dün akşam şey hiç mi çıkmadı?
Hı hı. Ya hiç gitmedi. Böyle evde. Dondurma yiyor, cipsi yiyor, ne bileyim. Danino aldı, Danino yiyor çocuk gibi. Evet arkadaşlar. Hı?
Başka yiyecek bir şey bulamamış ya.
Çocuk gibi Danino yiyor.
Dün akşam da süt içiyordu. Yatağın başında.
Açılmadık süt vardı. Dolabın kapağını açmış, odaya götürüyor gidiyor. Isıttı öyle iç diyor. Isıtmam ben diyor, soğuk soğuk içeceğim diyor.
He.
Üstüne şey atayım mı kuncu? Lokum tozu.
Takır tukur takır tukur bir şey olmuş. Baktım süt içiyor. Ben yatmaya çabalarım. Saat 1 olmuş.
İşe gideceğim diye.
He. Adam süt içiyor gecenin saat 1'inde.
İşte işe gitmediğinden o. İşe gitse süt içmeden ziyade yatar uyur. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi püsküvili pastamız hazır. Bir de yemeğimize bakalım. Acıktın mı?
Yok. Ya hazır mıyım?
Hazır sayılır.
Babam neden gelmedi?
Arada gelsin de yemeğimizi yiyelim. Saat 7.30-8'e geliyor. Yemeğimiz de pişmiş arkadaşlar. Tam kıvamında. Biraz daha kaynasın. Altını kapatalım. Neyse değerli takipçilerim.
Yok. Neredesin?
Diye konuş konuş.
Gelmiyor mu eve yemek mi ya? İyi hadi yemek hazır.
Geliyor mu? Ah be. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımıza görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperiz. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin.